Yepyeni amiral gemisi Realme GT7 Pro'nun özelliklerine bu videoda göz atıyorum. Telefonda 6.78 inçlik tepe parlaklık değeri 6500 nit olan harika bir ekran bulunuyor. Gücünü Snapdragon 8 Elite gibi çok güçlü bir işlemciden alan telefonda 12 GB RAM ve 512 GB depolama alanı yer alıyor. Telefonun pil kapasitesi 6500 mAh ve kutusundan çıkan 120 Watt adaptörle 37 dakikada %100 şarj olabiliyor. Kamera tarafında da iddialı bir model olan Realme GT7 Pro 50 artı 50 artı 8 megapiksel ana kameraya sahip. Ön kamera ise 16 megapiksel çözünürlük sunuyor. Ana kamera 8K 24 FPS video kayıt yapabiliyorken ön kamerada bu değer 1080p 60 FPS. Kamerayla çektiğim örnek fotoğrafları şu anda ekranda görüyorsunuz. Eğer şu fotoğraftaki gibi karizmatik bir kedi bulursanız bu telefonla böyle fotoğraflar siz de çekebilirsiniz. Telefonun kutusundan böyle esnek ve kaliteli bir kılıf da çıkıyor. Telefona taktığınızda bu kılıf böyle görünüyor. Realme GT7 Pro'da birçok yapay zeka özelliği var. Oyunlarda çözünürlük arttırmadan FPS yükseltmeye kadar bir dizi yapay zeka özelliğini kullanabiliyoruz. Ayrıca fotoğraf düzenlerken de bu yapay zeka özelliklerinden faydalanıyoruz. Mesela şu fotoğraftaki insanları telefonun sunduğu yapay zeka ile birkaç saniyede sildim. Sonuç gayet güzel oldu. Ayrıca telefonda AI Studio isimli bir uygulama da bulunuyor. Uygulamaya fotoğraflarınızı yükleyerek çok eğlenceli sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Şu an ekranda uygulama üzerinden yaptığım bazı örnek fotoğraflar görülüyor. Bu telefonla ilgili detaylı bir inceleme videosu YouTube kanalında yayına girdi. Diğer detaylarını merak edenler o videoyu da izleyebilir. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.